Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, ne oynayalım? Ne oynayalım? Bakın yeni oyunlar yükledim bir sürü sizler için. Bedava geldi. Evet, şarkı koyarım videoya arkadaşlar. Şarkı koyacağım, evet. Akıllı çay bardağı oynayalım hadi. Tabi açılırsa. Bir gün denedim çünkü olmadı. Oyuna başla. Hı.
Tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Dondu.
Tamam. Hadi başlayalım.
Başla diyorum. Hani olmuyor. Neyse. Anger of Stick K beş oynayalım. Evet. Anger of Stick beş zombi oyunu. Ben yükledim, çok seviyorum. Eskiden ben onlara kadar geldim. Evet. Şunu maxlayalım. Bu max, bu max, tamam. Evet, oyuna başlayalım. Burada böyle şeyler var. Evet, böyle duyuyorsunuz. Sesini kısayım. Çok da kısmayayım. Bu yeter mi? Tamam, yeter. Bakın ne aldım. Uçurması biraz zor. Evet, bu sıkıyor. Bu yükseliyor. Ben bunun içine girebiliyorum. Evet. Evet arkadaşlar, gerçekten girebiliyorum. Bakın girdim. Şimdi geri çıkacağım. Çıkamadım. Burada kaldım. Yardım edin. Yardım edin. <laughs> Ya helikopter burada kaldı. Hı. Çıktı. Şöyle ateş edeceğim. Evet. Ee, hı, buraya geldiğimizde şöyle sıkmaya başlaya. Oha arkadaşlar. Ta en üst kata çıkacağım. Çıktım. Bu kadar aşağı indim. Tamam. Nasılsın bro? Aa, aşağı düştü be. Yazık. Atlayayım. Yok. Aynen, aynen atlayacağım. Bak şuradan böyle. Oha, oha, oha. Lan sen ne yapıyorsun ha? Ya velete bak. Burayı ben geçemeyeceğim kesin. Ya size illa bu özel güçten kullanacağım ha. Oo, yeter. Al.
Bam bam. Bam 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 bam. Bam. Evet. Oh, ah karnına doğru. Karnına. Lan siz benim sınıf arkadaş yok. Okul arkadaşımdınız ha? Bana diyordunuz ninja olamayacaksın. Senin mesleğin pislik bir şey. Ama şimdi ne oldu? Hangimiz ninja, hangimiz kötü şey? Ben iyileri tutarım her zaman. Siz ise kötü sınıf arkadaşlarıydınız. Hatta okul. Çünkü bütün sülale burada. Lan ikili ikili vurma. Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Ezeceğim lan seni. Ne kadar iyi kalpli olsam bile kötüleri döverim. Evet. Elması da alayım. Mutasyona uğramış arkadaşlarım bunlar. Tanıştırayım size arkadaşlar. Al. Hangimiz mutasyona uğramışız beyler? İkiniz de tekte öldürdüm. Şuraya kullandım. Kırdım. Ah silah var. Lan senin varsa bizim de var ha. Senin varsa bizim de var. Biz Pro Hacker Ozan ailesiyiz. Kimse bizi yenemez. Ay bunun için boşuna silah harcamayayım. Ya da kırmayayım. Hadi kırdım, hadi gel. Beni yakalayana beş bin dolar. Yakalayamıyorlar ki. Buradan ilk çıkan benim. Kırdım. Ben hapishaneye adam sokmam. Siz soktunuz. Yalancı sen soktun. Oo, öldüm. Gelin gelin siz daha. İçerisi var. Ha, içeriği temizledik. Diğer arkadaşımız ha buradaymış. Şuna yukarı. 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 Aşağı. Tamam. Kır. Yine mi sanmam? Evet yine ben. Beğenemedin mi? Ben burayı kırdım. Yok yok bir dakika. Al. Özel kombomu yapacağım size. Nım nım. Dank.
Sen niye ölmedin lan? Şerefsiz. Orada para var. Burada para var, zıpla al. Lan sen dövüyor mu ha benden olanları? Sen kimseyi dövemezsin. Sen hala ne yapıyorsun? Vurun. Vurun. Hadi be kırıl. Seni kurtarır, kurtarmazdım ama iyiyim ben. Bam. Buyurun, size çiğ köfte verdim. Güzel miydi acaba? Bak. Bak. Ah. Kafam. Ben kafamla mermiyi tutarım biliyor musun? Lan seni ben istesem. Ah. Yürü git. Yürü git lan. Aa, ben de gittim. Bak hala ölmedi ya. Öl. Öl. Heh. Hı, burada. Lan sen kimin arkadaşını dövüyorsun? Ya yürü git. Düştü ama ölmedi. Gel lan. Öl. Bak. Ölmedin. Beni kızdırıyorsun. Aa, yetti ama be. Öl. Öldüler. Heh, geldim. Geldim beyler. Aşağı iniyoruz. İn. Kır. Lan sen kime vuruyorsun he? Lan sen kime vuruyorsun he? Seni öldürürüm şeyde. Bakın birbirinize çarptırırım sizi. Gelmeyin. Gelmeyin. Bak hala geliyor ya. Seni de ona çarptıracağım. Bir daha seni ona. Seni de şimdi ona. Lan ölmedin mi? Ben şimdi öldüm ya. Hı? Sen kimin arkadaşını dövüyorsun ha? Dalın beyler. Dörde bir ha. Sen kime vuruyorsun ha? Kimin arkadaşına vuruyorsun? Büyüdüğünde adam mı oldun bize vuruyorsun? Ölmedi de. Bak. Ha öldü öldü, bir dakika. Süremiz bitiyor arkadaşlar. Hemen öldürmem gerek. Hemen. Ha. Geçin. Sizi kurtarmayacaktım da. Hadi yine iyisiniz. Bak hala gelmedi. Ya geçin.
Hayır hayır, buraya gitme, oraya gitme, oraya gitme. Orada siz üçünüz de gidiyorsunuz. Ya ne yapacağız? İnin alta. Heh, burada da öleceğiz. Tamam, burada vardı. Şimdi hızlıca gitmek için böyle yapıyorum. Sen kime vuruyorsun lan? Bak bacağı etmiyor, bana vuruyor. Allah. Ya yürü. Yürü git. Acaba bu silahım buraya yeter mi? Bu. Bir dakika. Bu. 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 Burada yok ki değsin. Koşun. Help me diyorlar. Geçin. Geç. Heh, gelin. Bir yandan da arkadaşlar konuşturtmaya çalışıyorum. Geçer. Geçer. Patlasın abi. Patladı, öldü. <gasps> Paralar orada kaldı. Niye patlattım? Ya üf. Gel, illa en alttan bineceğiz. Gel. Sizi kurtarmayacağım da işte sinirlerim bozuldu. Gelin lan şuraya. Buraya, burası da kapalıydı. Hay. Buradan kapalı değilse. Kapalı. Bence. <sighs> Ha, gelin. Sinirlerim bozuldu. Bak burada kapalı. Ah. Bu ne ya? Sinirlerim bozuldu. Azıcık da şu Sling Drift oynayalım. Zaten iki tane de bundan oynarız. Sonra videoyu bitiririz arkadaşlar. Bunu bilmeyen yoktur umarım bence. Şimdi bu ipler yok bir şey. Siz kendiniz daha iyi anlayabilirsiniz. Ben ölüyorum. Hı, böyle. Basılı tuttuğunuzda bunlar böyle iplere takılıyor. Ee, yeşilliklere gitmememiz lazım. Gidersek şimdi gösteremem. Çok odaklandım. Evet. <gasps> Allah! Vallahi az daha gidiyordum. Hmm, öldüğümüzde görürsünüz zaten arkadaşlar. Tabii ben de ölürsem.
O da var. Level up. Level up. E, level atladım ha. Level up diyorum ya. <laughs> Galiba da öyle demek. Neyse. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Allah. Çarptığımızda bakın öldüm. No thanks diyelim. yirmi yaptım best skorumu. İstemsizce. Gel gel gel. Hop. Gel gel gel. Hop. Hop hop. Azıcık da böyle. Driftlere bakın. Hop. Çarpmasaydım iyiydi. Son bir kere daha oynayalım, sonra o kadar olsun videomuz arkadaşlar. Şunları alalım. Bin yaptığımda araba alabiliyorum. Onu yarın yapabilirsem alacağım sizlerle. <gasps> Aa, tamam, bu da son. Bu son, bu son, bu son. Ben onu geçmeden bırakmayacağım. yirmiyi. Bu da son olsun hadi. Belki sonda geçebiliyormuşum. Cık, geçemem. Ya gözüm kamaşıyor ama. Ha hı. Ah, ha tamam. altı yüz param oldu şimdiden. dört yüzü bugün yaparım herhalde, bilmiyorum. Belki yapamam. Hadi be, bir yirmiye geçeyim. Bir yirmi. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.